Adını kimse bilmiyor. Yaşı ve geçmişi hakkında bilgi sahibi değiliz. Hayat onu Paris'e neden getirdi? Sen nehrinde ne yapıyordu? Boğuldu mu, intihar mı etti? Yoksa öldürüldü mü? Hiçbir şey bilmiyoruz. Ancak sanırım şunu biliyoruz. 19. yüzyılın sonlarında cansız bedeni o bulanık suların içerisinden çıktığında Seine'in bilinmeyen kadın ismini aldı ve kendisi pek bilmese de yepyeni bir hikaye başladı. Hayata veda ettiğinde muhtemelen 16 yaşındaydı. Bedeni incelendiğinde hiçbir yerinde yara izi bulunamadı. Son derece sağlıklıydı. Yetkililer de canına kıydığı sonucuna vardı. İntihar. Bir hikayeye göre bir taşradan ışık şehri diye anılan Paris'e gelmişti. Aşık olmuş ama bir şeyler ters gitmiş ve sevgilisi tarafından terk edilmişti. Acılarını boğmak için Sen Nehri'nin üzerindeki bir köprüden kendini aşağıya bıraktı. Sen Nehri'nden çıkarıldıktan sonra Paris'teki bir hastane morguna nakledildi. Ardından kimliğini tespit edebilmek amacıyla ismi bilinmeyen diğer ölülerle beraber halka açık teşhir edildi. Bizlere biraz ürkütücü gelebilir ama bir zamanlar ölülerin geçit töreni popüler bir eğlenceydi. Hayatını kaybetmiş olan insanlar bir odaya alınır, insanlar pencerenin hemen önünden onları seyrederdi. O dönem yaşamış bir tarihçi şöyle diyordu. O yıllarda Paris'te bundan daha fazla izleyici çeken tek bir pencere dahi yoktu. Sen Nehri'nde boğulan kimliği bilinmeyen kadın da böyle bir odada sergilendi. Hiç kimse onu tanımadı. Ama bu fark edilmediği, dikkat çekmediği anlamına gelmiyordu. İnsanlar onu gördüklerinde sakin görünümü başlarını döndürmüştü. Etkilenmişlerdi. Ölümdeki bu dinginlik onlarda tuhaf hisler uyandırmıştı. Su sıcaklığa bağlı olarak ayrışma sürecini hızlandırabilir. Ama bu isimsiz kadının yüzü huzurlu ve sakin duruyordu. Mona Lisa'nınkine benzer hafif bir gülümsemesi vardı. Morgdaki görevlilerden biri bu görüntüden o kadar etkilenmişti ki bir usta çağırdı ve kadının yüzünün alçıdan maskesini yaptırdı. Bu maske çok geçmeden hit oldu. Paris'ten Almanya'ya, oradan da Avrupa'nın geri kalan yerlerine, en uzak diyarlara kadar ulaştı. Hediyelik eşya satan birçok dükkan bu maskenin kopyalarını üretti ve sattı.
Filozof ve yazar olan Albert Camus bu maskeyi boğulmuş Mona Lisa olarak tanımladı. Emile Zola bir romanında şöyle diyordu. Morg, yoldan geçen fakir ve zenginler için ücretsiz, her bütçeye uygun bir gösteriydi. Kapı açıktı. İsteyen girebilirdi. Bu ölüm temsillerini kaçırmamak için yolunu değiştirenler bile vardı. Yine de ziyaretçiler içeriye girdiklerinde tuhaf duygulara kapılır, bir tiyatro izliyormuş gibi korkarlardı. Şaka yapabilir, alkışlayabilir, hatta ıslık çalabilirlerdi. Adı bilinmeyen bu kızın büyüleyici maskesi gıpta edilen kültürel bir simge haline geldi. Sonraki aylarda çok sayıda kopya üretildi. Kopyalar kısa bir zamanda Paris bohem toplumunda modaya uygun bir hastalıklı demirbaş haline geldi. Zaman zaman da donmuş olan gülümsemesi şömine raflarına ulaştı. Kıtanın her yerinden birçok misafir odasında bu maske asılıydı. Büyülenenler yalnızca eskizciler ve ressamlar değildi. Şairler ve romancılar da çok etkilenmişlerdi. Tam da bu anlarda bu kalbi kırık kadın hakkında sayısız hikaye uyduruldu. Kiminde o bir kahramandı, kimisinde hikayesi yarım kalmış duygusal bir kadındı. 20. yüzyıl yazarları için bir tür hastalıklı mim haline gelmişti. Müze arşivcisi Ellen Pine, The Guardian'a verdiği demeçte şöyle diyordu. Onun hakkında çok az şey biliyorduk. Hatta bu az bilgi bile şüpheliydi. Gerçekler o kadar kıttı ki her yazar hayalini bu pürüzsüz yüze yansıtabilirdi. Suda ölüm herkese çok romantik bir kavram olarak gelmişti. Ölüm, su ve kadın. Adeta baştan çıkarıcı bir kombinasyondu. Bir sanatçı senin bilinmeyen kadınını çiziyor. Bu şöhret yarım yüzyıl sonra Norveçli bir oyuncak üreticisinin yardımıyla başka bir şeye evrildi. Asmund Laerdal, senin bilinmeyen kadını öldükten 10 yıl sonra doğmuştu. Norveç'te tahta oyuncaklar yapan bu adam 1940'lardan önce çocuk kitapları ve takvimler basıyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra seri üretime yeni giren yepyeni bir malzeme türüyle deneyler yapmaya başladı. Plastikle. Bu yumuşak, dövülebilir maddeyi kullanarak en ünlü oyuncaklarından birini yaptı. Doğal saçları olan kapanabilir gözlere sahip bir bebek. Bu henüz Paris'teki nehirde boğulan kadın değildi. Bir gün Laerdal'ın 2 yaşındaki oğlu Ture neredeyse boğuluyordu. Laerdal eğer müdahale edip suyu hava yollarından dışarıya atmasaydı her şey çok farklı olabilirdi. O gün bir grup anestezi uzmanı Laerdal'a yeni geliştirilen bir canlandırma tekniğinden CPR'dan bahsetti ve tekniği göstermek için bir bebeğe ihtiyacı olduklarını anlattı. Avusturya doktor Peter Zafa CPR olarak bildiğimiz yöntemi geliştiriyordu. Laerdal'dan yardım istedi. Laerdal hayat kurtaran teknikleri uygulayabilmeye olanak tanıyan bir manken yapmaya başladı. Ama minyatür araba ve oyun bebekleri üreten bir firma için gerçekçi, işlevsel bir manken yapmak çok zordu.
Kardiyopulmoner resüsitasyonun fiziksel karmaşıklıklarını güvenilir bir şekilde gösterebilecek bir manken yapmalıydı. Teknik sorunlar bir yana bu mankene nasıl bir yüz verecekti? Laerdal bu anda kayınvalidesinin evinde duvarda asılı olan o meşhur maskeyi hatırladı. Tasarladığı yeni mankene Sen Nehri'ndeki kadının yüzünü ve yetişkin bir insan vücudu verdi. Kompresyon uygulamak için katlanabilir bir göğüs ve ağızdan ağza canlandırmayı simüle etmek için açık dudaklar ekledi. 60'lardaki erkeklerin erkek bir oyuncak bebeğin dudaklarına CPR uygulama konusunda isteksiz olabileceğini düşünerek mankenin bir kadın olması gerektiğini düşünmüştü. Mankene Resusci Anne adı verildi. Amerika'da CPR Annie olarak biliniyordu. 60 yıl önce piyasaya çıktığı ilk zamanlarda tek CPR mankeni oydu. Zamanla sayısı arttı. Günümüzde de en başarılı hasta simülatörü olarak kabul ediliyor. Yüz milyonlarca insan onun sayesinde temel bilgileri öğrendi ve hayatlar kurtardı. Laerdal firması bugüne dek bu teknikle 2 milyon insanın hayata yeniden bağlandığını tahmin ediyor. İroniktir, bu hayat kurtarmaların çoğu Paris'te bilinmeyen bir nedenden ölen bir kızın yüzünün kopyasıyla yüz yüze gelmeleri sayesinde oldu. Bazı insanlar bu ölüm maskesinin kusursuz özelliklerinin boğulan bir kızdan gelmiş olmasının pek mantıklı gelmediğini düşünüyorlardı. Bir ceset normalde şekilsiz, şişkin ve yaralı olmalıydı. Ölüm maskeleri yalnızca zenginler veya ünlüler için yapılıyordu. Bu kadınsa anonimdi. Ölüm maskeleri artık Batı toplumunda kullanılmıyor. Ancak bugün hayranlık uyandırmaya devam ediyor. Bugünlerde ölenleri canlı ve iyi olarak hatırlamaktan daha fazlasıyla ilgileniyoruz. Fotoğraflar ve videolar o günleri daha detaylı kaydediyor.